Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kendi okulumda olan bir tane TYT deneme sınavındaki öğrencilerin yaptığı netleri göstereceğim. Daha önce söyledim mi bilmiyorum ama ben düz lisede okuyorum ve düz lisedeki öğrenciler hiç de başarılı değil. Mesela fen lisesinde gördüğünüz gibi o 110 netleri yapan hiç kimse yok denebilir. Şimdi göstereyim. Bizim okul birincimiz 93,25 net yapıyor. Aslında güzel bir net ama bizim okulda bu neti yapan kişi sayısı 1. Okul ikincimiz ise 67 net yapıyor. Burada gördüğünüz gibi. Okul birincimiz 93, okul ikincimiz 67, okul üçüncümüz 60,75. Bu şekilde gidiyor. Sonra ardından direkt 50'li netlere geçiyor. Şurada işte 50'li netler. Sonra ardından hemen 40'lı netlere iniş yapıyor. 40'lı netler. Bizim okulda özellikle 40'lı netlerde çok büyük bir yığılma var. Bakın gördüğünüz gibi herkesin neti 40. Ardından 30'lu netler. Çok fazla kişi var bu 30. Hala 30 netlerde olan bir sürü kişi var. Çok ya 30 ve 40'lı netlerde bizim okulda büyük bir yığılma var. Ardından zaten 20'li netler. Bakın acaba okul sonuncusu kaç net yapmış ona bakayım. Çok düşük netler var. Hani asla fen liselerinde kesin en düşük net yapan kişi bile 70 net yapıyordur. Tahminim o yönde. Tek haneli rakamlara geldik. Ve okul sonuncusu burada gördüğünüz gibi okul sonuncumuz eksi 6,25 net yapmış. Kim? Gerçekten bu akıllı kim? Ona bakayım. Bu şekilde. Şimdi size genel ortalamayı göstereyim. Zaten bizim okulda ders çalışan kişi sayısı aşırı derecede az. Ben bu deneme sınavına girmedim. Bu deneme sınavının yapıldığı gün ben okula gelmemiştim. Genel ortalamayı göstereyim. Türkçe. Mesela burada gördüğünüz gibi bu deneme sınavına benim okulum hariç birkaç okul daha girdi ve bu okulda Türkçe ortalama net 23,19. Bizim okul ise 19,30 net yapmış. Tarihte 2,37 ortalama netken bizim okul 1,84 yapmış. Coğrafya da aynı şekilde ortalamanın altında. Felsefede de ortalamanın altındayız. Din kültüründe de ortalamanın altındayız.
Şimdi bunlar zaten yok. Matematiğe bakalım. Genel ortalama 15 netken bizim okul 6 net yapmış. Düz lise de böyle oluyor genellikle. Matematik net ortalamamız 6. Fizik gene çok kötü. Bakın fizik okulumuzun TYT fizik netindeki ortalaması 0,26. Ama aslında fizik genel olarak sanırım her tüm okullarda böyle biraz düşük. Kimya bu şekilde. Bakın kimya 0,23. Biyoloji bir nebze daha iyi. Şimdi arkadaşlar size en tuhaf şeyi göstereceğim. Hani dedim ya bizim okul birincimiz 93 net yapıyor diye. Ama bu deneme sınavına hem 12'ler hem de 11. sınıflar katıldı. Sadece 12'ler yok. Bakın gördüğünüz gibi 11. sınıflar da var. Ve işin en tuhaf tarafı okul birincimiz 12A'dayken okul ikincimiz, üçüncümüz, dördüncümüz 11. sınıf. Yani bakın şuraya, resmen 11. sınıflar bizden daha iyi. Kendi okulumuzun, her okulda böyle değildir. Hatta bence hiçbir okulda böyle değildir ama bizim okulun 11. sınıfları bizim okulun 12. sınıflarından daha başarılı. Böyle bir tuhaflık var. Bu şekilde. Yani mesela bu bir fen lisesinin TYT net listesi olsaydı bence kesinlikle burada 93 değil 110 netleri görürdük veya en azından birinci 93 net yapıp ikinci 67 net yapmazdı. Bizim okulda zaten sırf diploma almak için okuyorlar. Hani ben hala 12. sınıf, 11. sınıftayken de olmamıza rağmen ben hep hani 50'yi geçeyim yeter kafasında olan insanlarla dolu. Keşke zamanında çalışıp nitelikli okul kazansaydım. Ama sağlık olsun.